Beyler bayanlar, herkese iyi akşamlar. Bugün size harika bir şov hazırladık. Gerçekten çok iyi bir konuğumuz var. Kendisini çok iyi tanıyorsunuz. Joker'le son zamanlarda büyük problemler yaşayan bir isim. O bir güreş makinesi John Cena. <laughs> Ya köfte ola bak, özlemişim seni.
Tabii ki özleyeceksin dostum.
Yavşaksın sen ha.
Ben de seni özledim ha.
<laughs>
Dostum koltuk gerçekten çok rahat biliyor musun? Götüm şişti arası değil mi? O kadar rahat ki acayip bir koltuk ya. Bayıldım. Wow. Harika lan.
Evet çocuğum, yani gördüğün gibi koltuğun insine seni.
Gerçekten harika bir koltuk dostum. Yani uzun zamandır Hollywood'da film çekiyorum. Böyle güzel bir koltuk görmedim ha. <laughs>
<laughs> Şerefsiz seni. Şimdi sen bizim koltuğu siktir et artık da ben bir dinle bakalım.
Tamam, tamam.
Biliyorsun son zamanlarda Joker adlı bir adam var. Devamlı senin adını falan anıyor. Ve herkesi de dövüyor yani. İlginç de bir adam. Herkesi dövmedik adam bırakmadı. Ben şaşırdım. Ve şunu sormak istiyorum.
Basit adamlar, basit, basit.
Şunu soracağım inşallah. Bu herif seni de dövmek istiyor.
Ya beni dövemez canım.
Evet, seni de dövmek istiyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yani kendisini bir rakip olarak görüyor musun ha John?
Hı.
You can see me diyebilecek misin ona?
Evet canım, yani sence dövebilir mi beni ya? Ben yani you can see me diyen bir adam ama yani beni dövemez dostum. Onu gerçekten kale almıyorum ve güçsüz bir adam olduğunu düşünüyorum. Onun daha benim için çok çok ekmek yemesi lazım. Onu şöyle bir ellerimle parmaklarımla bile döverim. Bak anlatabiliyor muyum? Onu mahvederim dostum gerçekten. Yani benim için çok basit bir adam olur. Onu var ya ağzına sıçarım, benim canımı sıkmasın. Biraz daha güçlensin öyle gelsin. Yoksa şu anki haline çok pis dayak yer, hem de çok pis ha. Onu biraz biraz daha geliştirmek ve büyütmek gerekiyor.
<laughs> Sen John'sun.
<laughs> Yoksa daha benim karşıma çıkamaz dostum.
<laughs>
Çıkamaz karşıma.
Haklısın dostum.
Belki senin karşına çıkar. Merhaba arkadaşlar, Burak WWE'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. WWE'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
The WWE Universe just exploded.
Hatırlarsanız arkadaşlar en sonda Raw'da işler karışmıştı. Bu gece de SmackDown'dayız. SmackDown'da Joker harika bir güreşe çıkacak. Joker'in bu geceki rakibi LA Knight olacak.
This is the kind of match the WWE Universe has been dreaming of, and that dream is about to become a reality.
LA Knight'la Joker'in bir kapışması var. Bakalım nasıl bir şov olacak, nasıl bir gösteri olacak. Joker LA Knight'a bu gece yeah dedirttirmeyeceğim diyor. Acayip bir maç olacak sayın seyirciler. Yeni çılgın girişiyle görüyorsunuz ringe geliyor ve WWE'nin geleceği, WWE'nin yüzü benim diyor Joker ve ringe geliyor. Şimdi de LA Knight gelecek ringe. Bakalım o Joker karşısında ne yapabilecek?
A man who has everybody saying his name, like it or not.
Yeah diyebilecek mi? Neler olacak? İşte LA Knight.
And his opponent from Los Angeles, California, weighing in at 241 pounds.
Yeah. Evet, 7000 kilo Los Angeles'tan gelen LA Knight.
You just have to admire a hard worker like LA Knight.
Bayağı da bir kaslı görüyorsunuz. Kaslarını hep çalıştırmış ve görüyorsunuz yeah için burada acayip hareketler yapıyor. Evet. Joker mi? LA Knight mı? Joker onu yemek için hazır. Seyirciler bu gece için hazır ve güreş başlıyor.
Gentlemen, you are looking at a man who is sick of the doubters, sick of being questioned about his potential.
Evet, birbirlerini yakalayarak başladılar ama LA Knight mı şu anda ilk hamle gelecek?
I can't disagree with him. I expect tonight to be a night where he can silence the skeptics and prove to be the future of this company.
Joker güzel kurtulabildi. İplere de onu yapıştırıp bakalım ne yapacak?
It'll be a tall order, but the confidence he possesses could take him very far.
Bam diye bir tane de yumruk attı. Bir tane yumruk attı.
And from the echoing chants coming from the WWE Universe, I'm sure you're all aware it's LA Knight in the other corner.
Hakem kızıyor. Bir şey yok hocam. Ne var bunda ya diyor Joker. Aman aman. Joker'i yere vurdu LA Knight. Bir de kolunu vurdu.
Yeah. Come on, Corey. Let me hear you. Yeah.
Oha, yeah oluyor galiba. Yeah şeyler oluyor. Oğlum LA Knight hızlı başladı ha. Ama Joker şimdi kendine geldi, alttan bir tane yumruk. Güzel bir yumruk.
Oh, what a wind-up.
Joker fena dalmaya başladı.
Big overhand.
Evet. Şimdi LA Knight'ı tuttu Joker. Arkaya doğru fırlatıveriyor.
Fall away slam. There's a lot of hard ways to land, but that might be the hardest.
Arkaya doğru fırlatıveriyor. <laughs> Ya Joker yapıyor. Evet, LA Knight'ın şimdi sırtına sırtına çalıştı Joker.
This is downright savage club right there.
Bir tane de şöyle gelip yapıştırdı. Oo, kafaya da verdi odunu. Kardeşim ben bu ringin kralıyım diyor Joker.
Hey, we're on the invented it's the Night Show.
Kıçına mıçına her yerine çalışıyor.
Kicks up back. LA Knight got shown up that time with a stiff attack.
Evet, LA Knight zor durumda. Aa, Joker dışarı uçtu.
This is how it starts. The groundwork is being laid here.
Joker boşa uçtu. LA Knight dışarı gelip biraz dinlenmek istedi herhalde. Ama Joker bunu fırsat bilip hemen ooo, Knight yapıştırıverdi onu.
Power slam.
Joker ilkinde ama
Shoulders down, pending predicament.
Early pinfall attempt denied at one.
bu kadar kolay pin olmam diyor Joker.
A lot of time left to go.
Şimdi ayağa kalkacak. Ve başardı kalkmayı.
He always has that to make some bold claims going into a match.
Arkadan da bir darbeyle onu tuttu. Ay, yakalayamadı. Oh, bir de yumruk.
Yeah, but Knight knows he has the ability and drive to back up those words.
Aman ah. Oh.
His smash mouth style is worth 10 times whatever words he chooses.
LA Knight Joker'in beynini fena pestile çevirdi. Orada da bönürüyor. Koştu üstünden ama Joker kurtuldu.
And evades the attack. These two are finding an answer for everything.
Oh, Spear'ı kaçırdı Joker. Sırttan bir spear yapacaktı. Güreş dışarıdan. Oo.
Sent straight to the post.
Direklere çaktı SmackDown direkleri görüyorsunuz.
Just vicious.
Çok da sağlam.
And he saw that coming from Knight.
Çelik direkler orada. Dışı bir led kaplama ama çok can yakar. Çok can yakar. Joker combo ile bir saldırı yaptı. Ona bir de tekme çaktı. Şimdi kendisi de ringe girdi.
Going to the top rope. What's his plan?
Evet, LA Knight'a oradan fırlamayacak. Oradan fırlamayacak.
Goes under the ropes.
Ringe bekliyor onu. Şimdi ringde ikisi de hop kurtuldu.
He averts the offense.
Ve bir anda chokeslam'le yakaladı LA Knight'ı. LA Knight'ı yakaladı. Chokeslam'le bam.
Thunderous.
Yapıştırıyor.
Looks like some words have been exchanged.
Yapıştırıyor. Koydum sana diyor.
And body language is telling me they might not have been the kindest.
İşte Joker.
Trying to get up.
İşte Joker.
He has No clue what's in store for him here.
Knight'ı gerçekten fena indiriyor. Bir de super kick.
Night.
Harika da bir super kick geldi. Knight'ın işi zor. Hop, üstüne fırladı.
Hits the target.
Üstüne de harika bir fırlama yaptı.
Scaling the turnbuckle here.
Şimdi iplerden. İplerden bir daha. Geliyor Joker. Wow!
Shooting star press.
It seems like this match is becoming something of an uphill battle for him.
Harika, harika uçuyor Joker. Gerçekten LA Knight'ın işi bayağı bir zor.
Yeah, but at this point, it's still anyone's game.
Bu güreşi kazanma ihtimali çok düşük LA Knight'ın arada çünkü çok büyük bir güç farkı var.
It's a fun way to incite your opponent.
Joker gerçekten ona göre çok güçlü.
There's some power behind that punch.
Ona göre çok güçlü. İplerden aldı şimdi onu. Ters çevir. Oha! Bir daha iplere fırlattı.
Oh, man.
Bir daha iplere fırlattı. Oha!
And now, Knight is getting beaten down.
Kaburgalarını da yıkıyor.
Yeah, but Knight needs to remain resourceful in this situation.
Hızlı knockout. Tam gelişine harika bir süper kick. Şimdi iplerden ters döndü. Oo!
Crashing down with the senton.
Daha neler yapayım diyor Joker. Daha neler yapayım ona diyor.
He's getting pumped up.
He's really in this now.
<laughs> Kalk ayağa kalk diyor. Kalk. Kalk ulan diyor, it diyor. Şimdi kaptı LA Knight'ı.
Oh, just manhandling their opponent.
Joker yine bir geriye fırlattı.
And there's the fall-away slam.
Yine geriye fırlattı. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın şövalye efendi ha?
Hammering down on the knee.
Sen şövalyeysen ben de ringin kralıyım ulan diyor Joker. Kaldırdı şimdi. Kaldırdı LA Knight'ı. LA Knight dokunamıyor. Yani o kadar Joker
Military press.
Holy moly.
maçı üstün götürdü, bir de yere çaktı.
Momentum's completely with him now.
Bir de yere çaktı. Artık ama Joker sanıyorum bir tombstone yapacak.
Yeah, this is what he came to do.
Undertaker'dan devraldığı tombstone'u yapacak derken kolunu evirdi, çevirdi.
Arm wringer applied. Top wrist lock. Opponent down to one knee.
Elini çevirdi ama LA Knight. LA
Ooh,
Shot to the body and another.
Knight bir anda karşılık veriyor. Oh. LA Knight. Joker son anda durdurdu, bir de tokat patlattı.
LA Knight kick to the 2,
Oh, oh, oh. Joker'in çenesini kırdı. Joker'in çenesi kanıyor. İlkinde kalkamadı ama ikincide kalktı Joker.
Kicking out at one after that is unheard of.
İkide kalktı. Knight bir anda fena hareket yaptı. Şimdi ne oluyor?
Strategy is needed right about now if that couldn't end things.
İplerden üstüne mi uçacak Joker'in? Joker'in üstüne mi uçacak? Joker! Son anda kurtulmayı başardı. Joker neler yapıyor? Joker koştu. Pompacı Chico geldi.
LA Knight is
Kimse beklemiyordu. Şimdi pinlenecek Joker. Gözler hakemde.
the cover.
1, 2.
Oh, he kicked out.
LA Knight 2'de kalkmayı başardı.
I thought he was unconscious. It is unreal that this match is still going on after a maneuver that would end most matches.
Harika bir maç oluyor sayın seyirciler. Gerçekten keyif. Wow! Bir de spear, bir de spear.
You can see the battle scars on their bodies, and they are telling an epic tale.
Keyif patlaması var bu maçta. Joker elinden geleni yapıyor.
These men are showing everyone the desire, the strength, and the will it takes to compete at this level.
LA Knight ama LA Knight pes etmiyor kolay kolay. Bak bak hareketlere bak Joker'de. <laughs> Şimdi Knight yakaladı Joker'i.
Getting kicked.
Çevirecek Joker'i, ipleri. Au, ipleri attı fena. Fena attı.
His mind might be close to the end.
Ağzı da kanıyor. Dudağı da patladı Joker'in ama. Şimdi LA Knight oradan iplerden üstüne.
Board drop kick.
İplerden tam çenesine mükemmel bir tekme.
Ooh.
Ama bir anda sinsice kalktı Joker. Bir anda kalktı ve sırtına. Sırtına atlayış. Şimdi arkadan aldı. Arkadan alıp çevirip bam yapıştırıyor.
Oh, watch this display of
Yoksa Joker'in bitirici hareketi Joy Kyo mu gelecek? <laughs> Şimdi dışarıdaydı, onu aldı.
great defense by Knight.
Oo! Onu alırken diğeri aldı. Acayip bir maç oluyor sayın seyirciler. Bir türlü maç bitmiyor, evet.
Escaped that one. Looking to set up LA.
Evet.
He's in peril.
RKO'nun yeni formu JKO. Joker. Aa! Aa, yakaladım.
LA.
Aa! LA Knight yaptı RKO'yu.
A calculating look has come across Knight's face.
Aman Allah'ım, ne oldu böyle? Ne oldu böyle? Şimdi LA Knight'tan bir finisher mi izleyeceğiz yoksa Joker kaçamadı ama
The Maestro looking for it.
Joker beyin travması geçiriyor.
LA Knight with a big time move.
Şimdi Joker mi? LA Knight mı? Joker.
There's two.
Allah! Ne oldu? LA Knight maçı kazandı. LA Knight maçı kazandı. Joker inanamıyor.
Big, big victory celebration underway.
LA Knight bir anda maçı kazandı.
And I believe the loser's hurt, like really hurt.
Aslında rope break beklentisi vardı Joker'in ama LA Knight şimdi onun yanına gitti.
Suffered some sort of injury in this chaotic battle.
Gel kardeşim gel, yardım edeyim sana, olur böyle şeyler bu hayatta diyor.
And our winner offering a little support.
Olur diyor. Joker bir anda yumrukla yıktı. <laughs> Joker bir anda yere yıktı onu.
That was ridiculous.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, Joker'e bakar mısın neler oluyor?
Yeah, so proud of yourself.
Joker.
Ulan Joker'in de amına koy. Joker'in de amına şimdi Trible'ın da anasını. Ha? Tribble mı lan o? Dur şuna bir söyleyeyim, şu yavşağa da laf olmasın sonra. <laughs> Çekil bakayım yeğenime. Tribble bak şimdi güreşe çıkıyorum, o Joker'in ağzına sıçacağım. Arkeomu çalıyor, anladın mı? Bu lavuk çalıyor.
Bana ne oğlum RKO seninse git döv adamı o zaman orada.
Tamam çıkacağım.
Git adamı döv, yen RKO'yu al.
Çıkacağım, dövüşeceğim, tamam.
Lavuk seni, gelip durma lan ikide bir buraya.
Arkeonun sahibi benim koçum, anladın mı?
RKO'yu alırsın kazanırsan bak ha.
Tamam zaten benim arkeom. Ya amına koyacağım şimdi sen Joker'i.
Evet, SmackDown'da gerçekten acayip işler oluyor. Randy Orton'u gördünüz. Randy Orton RKO'nun gerçek sahibini kanıtlamak için Joker'in karşısına çıkacak.
Here we go, guys.
Bakalım Randy Orton Joker'i yenebilecek mi? Joker, LA Knight ve John Cena olaylarından sonra biraz morali bozuk.
The confidence and zeal this person has in the ring is frankly a little unnerving.
Biraz morali bozuk.
It's like nothing intimidates him.
Çünkü LA Knight'a yenileceğini hiç beklemiyordu.
They do seem totally unafraid of any opponent.
Ama bakalım bu hayat ona neler getirecek.
Look, I hope you gentlemen are not being facetious and are truly giving this fearless competitor their props.
Randy Orton'u yenip hem RKO'nun gerçek sahibi olduğunu hem de John Cena'ya onun ne kadar güçlü olduğunu göstermek istiyor. O basit bir adam değil. O Joker. Bakalım kim kazanacak? Joker mi? Yoksa RKO'nun gerçek sahibi yılan, tıslayan, dilleyen adam Randy Orton mı?
Comes the Viper, the most lethal
Superstar in WWE history.
Evet, Randy Orton geliyor ringe. RKO tişörtüyle geliyor, görüyorsunuz.
From St. Louis, Missouri, weighing in at 295 pounds.
JKO değil o diyor. RKO diyor. Burnumu sokarım adama, şu burnu görüyor musun diyor bak. Bu burnu sokarım adama diyor. Evet, Joker hırslı. Joker hırslı. Seyirciler RKO diye bağırıyor. Joker hırslı. Evet, maç başlıyor sayın seyirciler.
Ready to strike on his opponent at a moment's notice.
Joker hızlı bir giriş yaptı.
And think about this.
Joker mi? Randy Orton mu?
Early in his career, Orton was praised for his natural in-ring ability, for how effortless it was to be the most dangerous competitor around.
Bakalım neler olacak. RKO'nun gerçek sahibi bu gece ortaya çıkacak. Joker'in keyfi çok bozuk. O kadar laf yedi.
He now has over 20 years of experience in this business, and things are still effortless for him, and he's even more dangerous.
Ama bunu Randy'nin burnundan getirmek istiyor. John Cena'nın laflarını ona göstererek, göstererek kanıtlamak istiyor o lafların karşılığı yok diye.
Can't discount any of that, Corey. Orton is not someone to be taken lightly upon. But he'll be facing off against someone who is trying to shut down all naysayers, someone ready to claim a spot at the top of our business.
Oo, arkada bir süper kickle başladı. Joker maça hızlı başladı sayın seyirciler.
Eludes the attack.
Oo, Randy'yi yıktı Joker.
Clothesline!
Joker çok bile eğlenmiş. Randy'ye gel bakayım ringe koçum diyor. Gel diyor, gel. Randy de dışarıda hava cıva yapıyor ama ringdeki Joker.
Randy Orton feeding off this electric crowd.
Evet, Joker hızlıca koştu ve yine yıktı.
Oh, clothesline.
Yine yıktı. Şimdi iplerden Randy'nin üstüne uçuyor ama Randy bir anda ayağa kalktı sayın seyirciler.
Big mistake there. Could be costly. Forearm club.
Şimdi de yukarıdan bir yumruk. Tuttu Joker'i, iplere fırlattı. İplerden bir anda RKO mu gelir yoksa ne oluyor? Üstten üstten alttan. Aman üstüne uçuverdi.
Lou Thesz press.
RKO donuyla veriyor odunu.
Unloading rights on his opponent. Showing absolutely no mercy at all.
Joker kalktı ayağa. Şimdi kurtulmayı başardı ve veriyor sopayı.
What an onslaught.
Veriyor sopayı.
Corey, what's the key to taking on a superstar like Randy Orton, someone whose reputation definitely precedes him?
Veriyor tekmeyi. Oo! Sırtına da harika uçtu bir anda.
You have to take the fight to Randy, Cole.
Şimdi Randy'yi yakaladı.
You can't let Orton big league you.
Kolunu mu sokacak kıçına, ne yapacak?
You just go at Randy head on and don't stop until it's all over.
Aa! Randy bir anda üstüne düştü Joker'in. Joker hiç beklemiyordu bunu. Randy bir anda gaza geldi, üstüne uçtu.
Drops the hammer. Right on the lower back.
Joker'i şimdi yerde eviriyor, çeviriyor.
Oh, man, right to the arm.
Kollarına çok fena çalıştı.
Hyperextend your elbow.
Bu RKO'yu bu kollarla mı yapıyorsun lan diyor. Bu kollarla mı diyor. Bakın ooo. Sana RKO markio yok lan eşek herif diyor.
And a series of vicious stomps.
Randy fena saldırıyor Joker'e.
Each of those boots seem to get heavier with each blow.
Joker aslında NXT isyan olaylarından dolayı da bayağı bir sinirli.
Take off.
Hop, son anda kurtuldu.
Man, he landed rough there.
Çünkü isyana yardım etmedi Randy Orton.
Oh, right to the throat.
Joker'e yardım etmedi. O da bir WWE süperstarı ve bir efsane biliyorsunuz Randy Orton. Bundan dolayı da Joker çok kızgın. Şimdi onu aldı. Köşelere attı.
Getting placed in the corner here.
Geliyorum diyor. Geliyorum diyor.
Clothesline in the corner and a couple back elbows to follow.
Harika yapıştırdı. Oradan da yere indirdi.
Climbing to the top.
Şimdi köşelere çıkıyor Joker.
What's he thinking?
Randy Orton'un üstüne uçacak gibi.
Watch out.
Oradan geliyor Joker. Harika!
Stop.
Mükemmel bir dönüşle üstüne uçtu.
He's been dealt a good deal of damage. Another reminder that the longer this match goes on, the harder things are going to get.
Harika uçtu gerçekten. Randy'nin işi zor. Şimdi bir de chokeslam için yakaladı Randy.
Boozled up. This is not going to end well.
Randy'yi yakaladı. Chokeslam'i de yapıştırıyor yere onu.
Oh, watch out. Choke slam. Into the pin.
Şimdi bir pin denemesi.
Will it be?
Randy mi Joker mi? 1, 2, İkide kalktı Randy Orton.
No, he It's the shoulder. I cannot believe what I'm seeing right now.
Bu kadar kolay değil dedi, hızlı <laughs> Hızlı sen mi kalkarsın dedi. Hemen çaktı suratına Joker. Ve şimdi de bir harika.
Oh, elbow drop on target.
Göğsüne indi.
Orton has the momentum against him here.
Şimşek gibi indi.
This is how you take on Randy Orton.
Randy Orton'u zor bir maç bekliyor gerçekten.
Head on. We've seen a lot of contentious rivalries here in WWE over the years, but this is really starting to go over the edge.
Oo, bir de spear. Bir de spear. Joker köşelerde gördü Randy.
I'm sure they're not thinking about it right now, but this rivalry is going to cause them to live on in infamy.
Şimdi üstüne arkadan. Randy'nin işi çok zor.
The things they're doing to each other, to anyone who dares stand in their way.
Randy'nin işi çok zor. Ama orada güzel bir karşılık geldi.
This is only getting worse.
Birbirlerine çarpıştılar. Aa, şimdi yumruklaşacaklar.
Possible for it to these two are loaded.
Bir yumruk ondan, bir yumruk ondan. Randy başarısız. Joker yakaladı, bir tane daha, bir tane daha tokat.
Nothing for the winner, just good old-fashioned fisticuffs.
Şimdi Randy bir tane daha vurdu.
Neither competitor is backing down.
Joker ona bir tane vuracak.
Two Titans trading strikes and refusing to back down.
Oo, yakaladı. Bir türlü bir türlü birbirlerini yenişemediler.
What impressive determination from both competitors, keeping at each other.
Randy Orton mu Joker mi? Randy Orton mu Joker mi? Joker tekmeyle yıktı.
Might be able to stop the Viper for all here.
Şimdi bir tombstone izleyeceğiz galiba Joker'den. Randy Orton kalktı ayağa. Joker yakaladı onu. Aldı. Aldı. Tombstone mu gelecek? Tombstone mu? Joker Tombstone'u yapıyor.
Pile driver.
Tombstone'u yapıyor.
Somehow, Orton is down.
Gerçekten gerçekten acayip işler oluyor sayın seyirciler. Acayip işler oluyor ama bu Tombstone Joker'i de çok yordu. Joker'i de çok yordu. Joker bokunu çıkarttı Randy Orton'un. Aman Randy bir anda kurtuldu.
To gain the advantage.
Randy de bir anda bir RKO çıkarabilir, belli olmaz.
Goes in.
Bam! Yere yıkıverdi Joker'i. Joker hemen kalktı ayağa. Randy şimdi bir kendine geliyor.
Set up for the side Russian leg sweep.
Joker'i çok fena yere yapıştırdı.
Orton place.
Aa! Şimdi Randy'den bir RKO gelecek gibi. RKO mu gelecek? Joker hayır dedi. Yok sana RKO dedi, yapıştırdı yere. <laughs> Hayır dedi.
Prey stumble right into his trap.
Hayır dedi. Sana RKO yok dedi. Onu bir daha yakaladı. Bir daha yakaladı, sırtını aldı. Au!
Oh, saw it coming and got an elbow for the trouble.
Bu sefer kurtuldu Joker'den. Randy derken Randy'ye kafayı çaktı Joker.
Oh, and that gets reversed on Randy.
Şimdi iplere gidiyor. İplerden geri geldi. Üstüne uçtu.
What a splash.
Aman aman ne maç oluyor sayın seyirciler. Şimdi RKO'nun gerçek sahibi belli olacak.
He is trying to get up, but it is not going well.
Joker mi Randy Orton mu? Joker koştu. Randy Orton RKO yapıyor.
He may be out for good.
<laughs> Böyle olur dedi, böyle. Böyle olur dedi.
He could be enjoying the moment too much, giving his opponent a lot of room to recover.
RKO böyle olur dedi. Pin denemesi geliyor şimdi.
Going for the cover.
1, 2,
And a kick out at two.
Really had less than a second to stay alive there.
2'de kalkmayı başarıyor Randy Orton. Randy Orton 2'de kalkmayı başarıyor. Joker kalktığı gibi yere yıktı onu.
Bodies must be writhing in pain right now. The breaking point must be on the horizon.
Şimdi alttan kaldırdı, bacak omuza aldı. Bom.
No desire to quit.
O koca kıçını şaplatırım, sırtını patlatırım diyor Joker. Au, boşa uçtu.
Great ring awareness.
Randy de boş adam değil ama oy.
Chain of reversals here.
Spear'ini yakaladığı gibi Joker iplerden dışarıda üstüne.
Every motion getting cut off. Springboard! Shooting star to the floor.
Au!
Throwing all caution to the wind and flying around like a bat out of hell.
SmackDown'da tarihi bir gece oluyor. John Cena bu lafları muhtemelen yiyordur.
Kick right to the face.
O lafları muhtemelen yiyordur çünkü Joker neler yaptı bu gece.
Randy can't mount any offense. Orton's being kept in check.
Şimdi yakaladı onu. Yakaladı, suratına bir tane yumruk. Gerçekten Randy Orton zor durumda. Joker suratını dağıttı Randy'nin.
Just getting bounced off the ring post.
Oo! Bir de köşe direklerine. Gerçekten Randy'yi çok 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 zorladı. Çok zorladı, şimdi attı dışarı. Artık yeter lan dedi. Çok dayak attım sana diyor Joker. Kalk lan dedi.
Moving into the ring.
İçeri kendisi girdi. Randy Orton çok dayak yedi.
He is as good as it gets.
Kendine gelemiyor bakın.
Enjoy, everybody.
Hakem çağırıyor. Gel artık gel zilli diyor. Randy ama kendine gelemeyecek gibi.
Here we go again. He made his point.
Evet, sonunda geldi. Ama Joker koştu.
Concentrate on the match instead of Orton caught in his grasp.
Bir pompacı Chico. Pompacı Chico.
Big move could produce a win.
Gerçekten bokunu çıkarttı Randy'nin. Randy'nin bokunu çıkarttı, şimdi pinlenecek. Gözler hakemde.
Close for the pin.
1, 2, 3, işte Joker, işte şampiyon. Joker göster.
Where did he come from?
Aa! Kane ringi bastı. Kane!
This superstar is laying waste to everybody.
Kane! Kane! Kardeşinin intikamı için burada.
What is it you always say, Graves? Got to have eyes on the back of your head.
Kardeşinin intikamı için burada mezarından çıktı geldi.
At all times.
What a scene.
Joker'i de Randy Orton'u da yıktı. Aman Allah'ım. Neler oluyor WWE'de önümüzdeki bölümde? Çok acayip işler olacak ama bu bölüm burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.